Tek hücrelilerden, mikroskopik canlılardan bakterilerin türemesini inceliyoruz bugün, değil mi?
Evet.
Ee, nedir malzemelerimiz? Ne dedik? Kilitli poşet üç adet, üç tane ekmek ve ne yapacağız? Şimdi bir tane ekmeğe hiç dokunmadık. Poşetledik. Bunu burada tutacağız. Bir tane ekmeğe kirli ellerimizle dokunacağız.
Kirli.
beş öğrenci seçtik bunun için. Elinin kirli olduğunu düşündüğümüz, yani birkaç saat önce elini yıkayan öğrencilerimizin. Şimdi sıradan ekmeğe şu şekilde dokunun. Esat sen yap. Geç, Übeyt yap. Semih.
Çok bastırma.
Evin. Tamam. Şimdi bunu bir şey yapmadan daha fazla paketliyoruz ve kirli eller bölümüne alıyoruz.
Şimdi temiz eller.
Şimdi elimizi yıkayacağız biz. Burada videoyu birkaç dakikalığına durdurabiliriz. Yıkadık. Şimdi aynı grup ellerini yıkadı. Temiz e, ellerle dokunduğumuz ekmeğimizi paketleyeceğiz bu sefer. Şimdi tekrar dokunalım.
İyice bak.
Evet.
Bura.
Evet. Şimdi bunu paketleyeceğiz.
Paketler.
Bunu paketledikten sonra şurada yaklaşabiliriz biraz buraya. Kontrol, kirli eller, temiz eller diye grupladığımız yere bantlayacağız.
Yavaş.
Ve bir hafta sonra ne olacağını, bir, bir buçuk hafta sonra ne olacağını hepimiz göreceğiz.
Dilenmiyor.
İki hafta önce bir deneye başlamıştık çocuklarla. Önce kirli ellerimizle bir ekmeğe dokunduk. Daha sonra ellerimizi içeride yıkadık, temizledik, kuruttuk. Hiçbir yere ellemeden gelip temiz ellerle ekmeğe dokunduk. Ve kontrol grubu olarak e, ekmeğimize hiçbir şey yapmadan sadece paketledik bir, birini de. Gördüğünüz gibi iki hafta geçti ve iki hafta sonra e, kirli eller, temiz eller ve kontrol grubunda oluşan bakterileri, küf mantarlarını görüyoruz. E, sizce neden kirli elde daha çok küflenme meydana geldi?
Hocam çünkü kirli ellerimizden her yere dokunuyoruz ve bundan dolayı her yerden e, mikrop ya da alabiliyoruz.
Mikrop alabiliyoruz. Evet. Aha.
Ondan ekmeğe dokunursak.
Ve elimizi temizledik sandık, değil mi? Burada ellerimizi yıkadık, hiçbir yere dokunmadık. Temiz elle dokunduğumuzda da bakteriler üreyebiliyor. Ee, yaklaşabiliriz. Görüntüyü görelim. Kirli ellerle dokunduğumuz ekmek, temiz ellerle ve kontrol grubundaki küfleri, küf mantarları nasıl ürediğini görebiliyoruz. Evet.